Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Size orkideler için önemli şeylerden bir tanesini anlatayım. Malum mevsim artık yaz ayına geçtik. Isılar da artmaya başladı. Sıcaklık arttığı zaman bitki zararları, yani sinekler, bir sürü zararlar var. Bunlar artıyor. Bunun için ne yapabiliriz? İlaçlama yapmalıyız koru, koruma amaçlı. Bunları doğal olarak da yapabilirsiniz. Kimyasal olarak da. Tabii kimyasal olarak yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü insan sağlığına bir sürü zararı var. Doğal olarak da nim yağı tavsiye ederim. Nim yağını kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir litreye beş milim nim yağıyla birlikte iki üç milim deterjan veya e, limon kolonyasından yaklaşık bir iki milim katabilirsiniz homojen karışımı sağlaması için. Bu şekilde bitkilere özellikle sabah veya akşam üzeri sprey yapın. Kesinlikle güneşli geldiği anda hiçbir zaman ne sulama yapın ne de ilaçlama yapın. Bitkinin yapraklarını, çiçeklerini hemen soldurur, yakar. Onun için bitkinize sabah saatleri benim tavsiyem daha iyi önerimdir.